Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Herkese sağlıklı bir akşam diliyorum ve bu güzel haberle devam edelim. Star Wars'ın 2017 versiyonu normalde 279 liraydı ve ücretsiz indirime girdi Epic Games üzerinde. Bu fırsatı kaçırmayın. Hemen hesabınız yoksa Epic Games hesabı oluşturun ücretsiz bir şekilde. Oyunu kütüphanenize ekleyin. Dilediğiniz zaman istediğiniz bilgisayara indirip kendi hesabınızdan giriş yaparak oynayabilirsiniz. Tamam, ders yapsın çocuklar. EBA'ya girsinler, canlı eğitimlerini görsünler. Uzaktan eğitim bittikten sonra biraz eğlenmeye hakları var diye düşünüyorum. Belli bir saat, bir saat olur, 2 saat olur, belli bir süre oyunlarını da oynasınlar. Can sıkıntımız biraz daha azalsın. Bu oyunu nasıl alacaksınız? Bundan daha önce bahsetmiştim. Şu anda gördüğünüz videoda, sağ taraftaki videoda uzun uzun anlatmıştım. Epic Games indirmiştik uygulamasını. Oyunları eklemiştik, yüklemiştik. Oyunun linkini yine her zaman olduğu gibi ücretsiz oyunlar orijinal videosundan paylaşacağım ilk yorumda. Bakın, sürekli yeni fırsatlar ilk yorumda. Aşağıya iniyoruz yorumlara. En üstteki yorumda linkleri göreceksiniz ki zaten Star Wars'un yine burada linkini görüyoruz. Bu linke tuşladığımızda web sitesi açılacak. Buradan kolay bir şekilde satın alma işlemini ücretsiz olarak yapabiliyoruz. Linke tuşladık, geldik. Bakın şurada mavi yükle seçeneği var. Yükle seçeneğine tuşluyoruz. Tabii ki daha önce bir hesabınız yoksa, bakın şu anda benim Acemi Üstad isimli bir hesabım var. Siz Epic Games'i indirip hesabınızı oluşturun. Ücretsiz bir şekilde bir e-posta şifre ayarlıyorsunuz. O kadar. Daha sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Linke tuşlayıp geldiğiniz bu sayfada sadece yükle demeniz, sağ köşede siparişi veriyorum ve 279 liralık bu oyun şu anda kütüphaneme eklendi. Ücretsiz bir şekilde ömür boyu oynayabilirim ve istediğim bilgisayarda kendi hesabımdan giriş yaparak yine bu oyunu oynayabilirim. Burada Epic Games başlatıcısını aç deniyor. Açalım. Yani zaten bilgisayarda yüklü olduğu için hemen açacak. Buradan Google hesabımla giriş yapıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz tabii ki. Devam et diyoruz. Tabii ki tüm detayları diğer videodan görebilirsiniz. Kütüphanem şu anda yüklendi. Burada gördüğünüz oyunların hepsini neredeyse bedava aldım. Ücretsiz aldım ve hepsi orijinal oyunlar. Assassin's Creed sadece bir indirimliydi. 250 lira civarındaydı. Hani çok uygun fiyata almıştım. Ve gördüğünüz bu bütün oyunlar Evet, toplamda belki 1000 liranın üzerinde bu oyunlar ücretsiz almıştık. Şu anda Bus Simulator 2018 var. Fiyatları tam hatırlamıyorum fakat 50 lira, 100 lira, 150 liralık oyun bunlar. Yine 2019'u var bu oyunun. Birçok kişinin bayıldığı bir oyun GTA 5 online var. Online bile oynayabiliyorsunuz ki bu oyun 160 liralardaydı. İndirimde 80 liralara iniyor. Tamamen ücretsiz almıştık. Bu fırsatlar geçti tabii ki. İstediğimiz zaman tuşluyoruz. Daha sonra buradan herhangi bir klasör seçiyoruz ve oyunlarımızı yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi bilgisayarımıza. Yükleme işlemi bittikten sonra oyna seçeneği aktif oluyor ve hemen oynamaya başlıyoruz. Evet, böylece masaüstü uygulamamızı da görmüş olduk. Ya, videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Çünkü tüm detayları bir önceki videoda anlatmıştım. Oradan görebilirsiniz. Tüm adresler burada. Yapmanız gereken her şeyi ise bu videonun içinde görebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.